Merhaba sevgili öğrencilerim. Neden bugün burada sizinle bu video üzerinden konuşuyoruz? Neden sizi çok özlediğim halde şu an size sarılmak yerine bir video, bir kamera aracılığıyla sizinle konuşuyorum? Neden sizler bugün evinizdesiniz, okulda olmak yerine? Neden her gün işe giden anneleriniz, babalarınız bugün sizlerle birlikte evde? Okula neden gelmiyoruz? Arkadaşlarımızı neden özlüyoruz? Parka, AVM'ye, oyun alanına neden gidemiyoruz? Gibi gibi birçok soruya bugün cevap vermeye çalışacağım. Ama öncelikle bu sorulardan ve cevaplardan önce sizleri çok çok özlediğimi söylemek istiyorum. Ve Ziya Selçuk'umuzun, yani Milli Eğitim Bakanımızın vermiş olduğu bir söz var. Belki biliyorsunuzdur. İlk gün okulların açıldığı ilk teneffüs tam 40 dakika olacak dedi. Yani 40 dakika boyunca bolca oynayacağız. Ben de o günü sabırsızlıkla bekliyorum. Ve benden de sizlere bir söz. Ben de okulun açıldığı ilk gün 40 dakikalık ilk teneffüste her birinize tek tek 40'ar saniye sıkı sıkı böyle birbirimize doyarcasına sarılma sözü veriyorum. O günler gelecek, ancak şu anda bir süre, bir müddet annelerimiz, babalarımız, bakanlarımızdan çıkabiliriz. Her şey yolunda mesajı alana kadar evlerden devam edeceğiz. Peki neden? Şimdi öncelikle bu soruların cevaplarını sizlere bu videoda vermeye çalışacağım. Ancak eğer cevaplarım yetersiz kalırsa, eğer bu cevaplara rağmen hala aklınızda bir sürü soru olursa, eğer daha da fazlasını merak ederseniz lütfen öncelikle anne ve babanıza sormaktan sakın ha sakın çekinmeyin. Emin olun bu konuda bildikleri kadar sizlere yardımcı olacaklar, sizlere kızmayacaklar, sizleri suçlamayacaklar. Ardından eğer anne ve babalarınızın açıklamaları yetersiz gelirse ben telefonun ucunda olacağım. Bana ses kaydı atabilir, video atabilir, beni görüntülü arayabilirsiniz. Sizlerin sorularına cevap olmaya, hatta bu hafta itibariyle sizlerle görüntülü konuşarak özlemimizi gidermeye başlayacağız. Eğer yine annelerinizin, babalarınızın veyahut benim cevaplarımdan daha fazlasını merak ediyorsanız da Google Abla'ya veya abiye de girmekten annelerinizin kontrolünde çekinmeyin lütfen. Her türlü bilgiyi de orada bulabilirsiniz. Peki şimdi ben sizlere neler anlatacağım? Az önce gördünüz mü ne yaptığımı? Burnumu kaşıdım, ellerimi yüzüme götürdüm. Bu dönemde yapılmaması gereken en büyük yanlışlardan birini yaptım. Peki neden? Neden her gün dokunabildiğim yüzüme bugün dokunmuyorum? Neden ellerimi sadece tuvalette çıktığımda veyahut evden girip evden çıktığımda değil de sürekli olarak yıkıyorum? Veya neden yüzümün, ağzımın herhangi bir noktasına dokunduğumda büyüklerim beni uyarıyor, kızıyorlar, çek elini diyorlar. Şimdi onlara cevap vereceğiz. Çünkü şu anda tüm dünyamızda, sadece bizim ülkemizde, bizim okulumuza, bizim şehrimize, bizim öğrencilerimize mahsus olmayan, tüm dünyada olan Bir virüsçük var. Aslında bu virüs şu kadarcık bile değil çünkü bizim gözlerimizle görebileceğimiz şekilde değil bu virüs. Bu virüs bizi daha önce grip, nezle gibi hasta eden virüslerle aynı virüslerden. Yani bu virüste de öksürüyoruz, hapşırıyoruz, burnumuz akıyor, ateşimiz çıkıyor, kendimizi çok halsiz ve yorgun hissediyoruz. Yani aslında bilmediğimiz veyahut yeni hiçbir şey yok. Bu da bir hastalık virüsü. Biz neden evlerdeyiz? Çünkü bu virüs maalesef diğer virüslere göre birazcık daha hızlı, birazcık daha çabuk ve birazcık daha çok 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 koşabilen bir virüs. Yani bu virüsün çok yayılmaması bizlere, sevdiklerimize, annemize, babamıza, anneannemize, dedemize, babaannemize ve tüm toplumumuza zarar vermemesi için şu anlık bu virüsten korunmak amacıyla evlerdeyiz. Bu uzaktan eğitim sürecinde öğretmenleriniz ve bizler sizlerle çok yakın temas kurmaya çalışacağız. Online görüşmeler sağlayacağız, sizlerle sohbetler edeceğiz. Evde anneleriniz birçok aktivite yapacaklar. Evin daha önce hiç tanımadığınız bir sürü köşesini keşfedeceksiniz, yemekler yapacaksınız, atlayacaksınız, koşacaksınız. Ancak bu süreçte sizlerden okul psikoloğunuz olarak tek bir ricam olacak. Lütfen annelerinizin sözünü dinleyin ve onlar söylemeden artık güvenli ve çevremizdeki tüm hastalık mikropları kayboldu demeden lütfen sokağa çıkmayın. Çünkü bu süreçte önlemleri almadan, maske takmadan, eldiven takmadan, elleri yıkamadan ki bunlara rağmen yine de çıkmamamız gerekiyor. Ama eğer olur da hastalanırsak, mecbur kalırsak, dışarıya çıkmamız gerekiyorsa bu önlemleri alarak dışarıya çıkmamız gerekiyor. Yine de benim sizlerden ricam çok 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 zorunlu bir madde olmadığı sürece lütfen evlerden çıkmayın. Evin tadına varın. Biliyorum evde çok çok sıkılıyorsunuz. Ben de sizler gibi sıkılıyorum. Ama sıkıldıktan sonra yeni oyunlar üretiyorum. Evimde yeni eşyaların tadına varıyorum. O eşyalarla yeni projeler yapmaya, yeni araçlar üretmeye başlıyorum. Hatta dün mesela kendi senaryosunu yazdığım bir filmi çekmeye başladım evde kız kardeşimle. Bunun gibi aktiviteler yapabilirsiniz. Lütfen bu süreçte annelerinizi ve babalarınızı dışarıya çıkmak, oyun oynamak, evden uzaklaşmak için zorlamayın. Çünkü şu anda hepimizin güvenliği ve sağlığı için evde kalacağız. Evde kalmanın eğlenceli yanlarına bakacağız. Ve bu süreç bittikten sonrasındaki çok kısa süreceğini düşünüyoruz. Ondan sonrasında biz yine sizlerle sağlıklı ve güvenli bir şekilde burada olacağız. Sizlerin evlerinizde sağlıklı, güvenli, huzurlu, mutlu ve ailelerinizle olduğunuzu bilmek bizim içimizi çok rahatlatıyor. Lütfen evlerinizde kalın. Sorularınız varsa annelerinize sorun veya beni arayın. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum.
Unutmadan sizlerin evde tek başınıza sıkılmanıza gönlüm razı olmadığı için her gün okul aile sistemimize bir tane sizin için, bir tane de ebeveynleriniz için ev içinde yapabileceğimiz eğlenceli bir aktivite yükleyeceğim. Lütfen öğleden sonraki saatlerde anne ve babalarınıza, anne bu okul aile sistemine bugün Göknur Öğretmen hangi etkinliği, hangi aktiviteyi veya sizin deyiminizle hangi ödevi yükledi, lütfen bakalım mı demeyi unutmayın. Sizin sıkılmanız benim sıkılmam demek, sıkılmanıza izin vermeyeceğiz. Görüşürüz.